Arkadaşlar bu soruda 3 tane çaprazlama vermiş. Sadece bu çaprazlamalarla ilgili hangileri, bu çıkarımlardan hangileri kesinlikle yapılabilir diyor. Şimdi mor çiçek aleli beyaz çiçek aleline baskındır. Ben arkadaşlar burada moru mesela büyük A küçük A desem, melez desem, beyaza küçük A küçük A desem ben beyaz çiçek oluşturabilirim bu şekilde. Küçük A'lı bir şey oluşturabilirim. Ama ben bunun tam tersini mesela beyaza baskın desem, büyük A büyük A desem, mora çekinik desem hepsi büyük A küçük A olacaktır. Ve beyaz baskın olduğu zaman da bu şekilde beyaz çiçeklik oluşturabilirim. O yüzden her iki durumda sağladığı için bu kesin bir bilgisine ulaşılmaz çocuklar. Morun mu baskın, beyazın baskın olduğunu burada ulaşamaz. Sarı tohum aleli yeşil tohum aleline baskındır. İki sarıdan bir yeşil çıkmış arkadaşlar. Bu yeşil genini birisini buradan almıştır, birisini buradan almıştır. Demek ki bu sarıların içerisinde yeşil varmış. Ama burada ne kalmıştır arkadaşlar? Burada gizli kalmıştır. Demek ki sarı daha baskın olduğu için yeşilin özelliğini göstermemiş. Yani burada arkadaşlar bu melez sarıdır. Bu da melez sarıdır. Yavrusu saf yeşil olmuştur arkadaşlar. Yani sarı baskın, yeşil çekiniktir. Bu cümlem doğrudur arkadaşlar. Yeşil meyve rengi aleli sarı meyve rengi aleline baskındır. Arkadaşlar burada sarıdan hiçbir şekilde sarı meyve aleli yoktur. O yüzden burada da bir yorum yapamıyorum. Kesinlikle doğru olan yalnız 2'dir arkadaşlar.